Bir zamanlar üç kızı olan zengin bir tüccar varmış. Kızların en küçüğü güzellik olarak adlandırıldı. Kız kardeşler, herkesin favorisi olduğu için ondan hoşlanmadı. Bir gün baba şehre gidecekti ve kızlarına hediye olarak ne getireceklerini sordu. Büyük kız kardeşler değerli elbiseler ve süslemeler istediler ve küçük olan, dünyanın en güzeli olan kırmızı bir gül istedi. Tüccar düşünceli hale geldi. Ancak böyle bir çiçek bulmak için mümkün olan her şeyi yapacağına söz verdi. Ve yola çıkın. Baba en büyük kızları için çabucak hediyeler buldu, ancak en küçüğü için onları bulamadı. Tüccarın yolda karşılaştığı her gül, bir öncekinden daha güzeldi. Nereye bakıyorsa. Ve sonra yol onu yoğun bir ormana götürdü. Orası çok karanlık ve soğuktu. Aniden uzakta ışıklar belirdi. Yaklaşan tüccar, tamamı altın ve elmaslarla süslenmiş büyük bir antik kale gördü. Kapısına girerek mücevherlerle dolu bir salona girdi. Salonun ortasında bir masa olduğunu, üzerinde tabak olmadığını ve tüm tabakların gümüş ve altından olduğunu gördü. Ama kale boştu, kimse yoktu. Tüccar, sahibinin her an geleceğini düşündü. 1, 2, 3 saat bekledi, kimse gelmedi. Tüccar direnemedi ve masaya oturdu. Karnından yemek yiyen yaşlı adam yola çıktı. Sokak boyunca ilerleyen tüccar, eşi görülmemiş güzellikte bir gül çalısı gördü ve en küçük kızının isteğini hatırladı. Arabayı sürdü ve en güzel gülü aldı. Aynı anda şimşek çaktı, gök gürültüsü çarptı, bir kükreme duyuldu ve tüccarın önünde, sanki yerin dışındaymış gibi bir canavar ya da bir adam değil, bir tür canavar, korkunç ve tüylü. Tüccarın, sahibine misafirperverliği için teşekkür etmek yerine en sevdiği çiçeği seçmesi çok kızgındı. Yaşlı adam çok korkmuştu ve onu öldürmediği sürece her şeyi yapacağını söyledi. Böyle bir suç için, canavar kızlarından biriyle evlenmeyi kabul etti. Ama sadece babasına olan sevgisinden kendisi gelmek isteyen biri. Ve eğer kimse gelmezse, tüccara ölüm. Yaşlı adam kederliydi ve kızlarına veda etmek için eve gitmeye karar verdi. Vahşi bir canavar için hiçbirinden vazgeçmek istemedi. Atıma bindim ve eve gittim. Çocuklarla tanıştıktan sonra herkese hediyeler verdi ve maceralarını anlattı. Büyük kız kardeşler gençlere saldırdılar, derler ki, bu onun hatasıydı, babanın artık hayatıyla ödemek zorunda olduğu berbat bir çiçek sipariş etti.
Güzellik, babasının yerine canavara seve seve gideceğini söyledi. Ve böylece ertesi gün güzellik yola çıktı. At hızla kaleye geri dönüş yolunu buldu. Salona girdiğinde nefis şaraplar ve yiyeceklerin bulunduğu bir masa buldu. Güzellik, canavarın onu yemek istediğini düşündü, bu yüzden onu besliyor. Akşam yemeğini yediği anda bir kükreme duyuldu ve sanki yerin altından gelmiş gibi korkunç ve tüylü bir canavar belirdi. Ve canavar, güzele, kendisi buraya kendi iradesiyle geldiğinden beri, onun iyi bir kalbi olduğu anlamına geldiğini söyledi. Ve böylece canavar da ona karşı nazik olacak. Ve bu sözlerle canavar ortadan kayboldu. Sabah uyanan Bititi yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Odalardan birine girdiğinde masanın üzerinde bir yazı gördü. Güzellik ne isterse yapacağım. Kız, her şeyden sonra canavarın nazik olduğunu ve muhtemelen onu yemeyeceğini düşünüyordu. Böylece uzun bir süre yaşadılar, canavar güzele çok iyi davrandı ve tüm arzularını yerine getirdi. Bir gün kız, babasının hasta olduğunu hayal etti. Onu gerçekten ziyaret etmek istedi. Güzel, canavardan gözyaşı dökerek gitmesine izin vermesini istedi ve kesinlikle geri döneceğine söz verdi. Canavar özgür olduğunu ve istediği zaman geri dönebileceğini söyledi. Ertesi gün güzellik en pahalı kıyafetlerini giydi ve babasının yanına gitti. Kızının sağ salim olduğunu görmekten çok mutluydu. Kız kardeşleri koşarak geldi ve daha da güzelleştiğini, hatta bir kraliçe gibi giyinmiş olduğunu gördü. Bir hafta sonra Bititi, canavarın parkta çimlere uzanıp ölmekte olduğunu hayal etti. Korku içinde uyandı ve acilen geri dönüp onu iyileştirmeye karar verdi. Kız kaleye yaklaştığında, canavarın cansız bedenini çimenlerin üzerinde gördü. Kalbi merhametle kırılıyordu. Güzellik gözyaşlarıyla ona koştu ve onu öptü. Ve aynı anda şimşek çaktı, şimşek çaktı, tüm kale parlak bir ışıkla aydınlatıldı ve her yerde müzik çalındı. Canavar ortadan kayboldu ve onun yerine en çekici prens çimlerin üzerine uzandı. Beauty'ye bu kötü perinin onu büyülediğini ve genç güzel bir kız ona aşık olana ve evlenmek isteyene kadar onu bir canavara dönüştürdüğünü söyledi. Güzellik ona elini verdi ve kaleye gittiler. Ertesi gün, Güzel ve prens evlendi ve sonsuza dek mutlu bir şekilde iyileşti.
İyi bir kalp kötü bir büyüyü bu şekilde bozabilir. Alice adında bir kız bütün gün hiçbir şey yapmadan yürümekten yoruldu. Isı onu uykulandırdı. Birdenbire bir yerlerde acelesi olan beyaz tavşanı fark etti. Kendi kendine konuşması ve saatine bakması kıza tuhaf geldi. Merakla yanan Alice tavşanın peşinden koştu ve tereddüt etmeden deliğe atladı. İçeride duvarları kitaplıklarla kaplı derin bir kuyu vardı. Alice çok yavaş düştü ve her şeyi düzgün görmeyi başardı. Kuyu dibinde kız üç ayaklı cam bir masa fark etti. Üzerinde küçük altın bir anahtar ve bir çeşit şişe vardı. Alice anahtarla kapıyı açmaya çalıştı ama kapının çok küçük olduğu ortaya çıktı. Etrafına bakınca küçük bir kapı gördü. Açmak ve kendini muhteşem bir bahçede bulmak için Alice, masadaki bir şişeden içmek zorunda kaldı. Birkaç yudum aldıktan sonra küçülmeye başladı. Kız o kadar çabuk küçüldü ki anahtarı masadan alacak vakti olmadı. Sonra yerde sihirli bir pasta gördü. Alice bir ısırık alır almaz hızla yukarı doğru büyümeye başladı. Kız o kadar büyümüştü ki, sevilen kapıdan bir daha geçemiyordu. Alice o kadar ağlamaya başladı ki kısa süre sonra yanında büyük bir su birikintisi oluştu. O anda beyaz tavşanı fark etti. Kız onu aradı ama acelesi vardı ve korkudan eldivenlerini ve fanını düşürdü. Alice onları aldı ve nasıl küçülmeye başladığını fark etti. Nedeni sihirli bir hayranıydı. Alice kendi gözyaşlarından oluşan bir havuza düştü. Karaya atıldığında kız yine tavşanı fark etti. Alice'yi hizmetçisiyle karıştırdı ve hemen yeni eldivenler ve bir fan için eve gitmesini emretti. Kız emri yerine getirmek için koştu. Tavşanın evinde meraktan direnemedi ve bir şişeden biraz sıvı içti. Bu, Alice'nin devasa boyutlara ulaşmasına ve tüm evi hızla doldurmasına neden oldu. Sadece turtalar sayesinde küçülebiliyordu. Önceki boyutlarına kavuşan kız kaçtı. Kısa süre sonra üzerinde büyük mavi bir tırtılın oturduğu büyük bir mantar gördü. Alice boyundaki sürekli değişimlerden şikayet etti. Tırtıl, kıza bir parça mantar yemesini tavsiye etti. Alice küçük bir lokma yedi ve sonunda normal boyuna döndü. Ve o devam etti. Aniden Alice bir ev gördü. İçeri giren kız mutfakta, düşesi kucağında ağlayan bir bebekle gördü. Yerde büyük bir kedi kulaktan kulağa gülümseyerek oturuyordu. Düşes, Alice'ye bir Cheshire kedisi olduğu için gülümsediğini söyledi. Aniden kedi ortadan kayboldu ve bebek gözyaşlarına boğuldu. Düşes çocuğu Alice'ye verdi ve kendisi kraliçeye gitti. Kız, bir çocuğu değil, gerçek bir küçük domuz tuttuğunu görünce şaşırdı. Kedi yeniden ortaya çıktığında, Alice Mart tavşanını bulmasını tavsiye etti. Sonra ortadan kayboldu ve havada sadece gülümsemesi kaldı. Kız yola çıktı. Kısa süre sonra Mart tavşanının evini gördü.
Alice çay partisinin başlangıcı için tam zamanında geldi. Masa çok büyüktü ama sadece Mart tavşanı, çılgın şapkacı ve fare Sonya oturuyordu. Masaya kimsenin oturmasına izin vermediler ve yer olmadığını söylediler. Alice zamanı öldürmenin cezası olarak sürekli olarak çay içmeye zorlandıklarını öğrendi. Tavşan ve şapkacı, kızla mümkün olan her şekilde alay etti ve onunla alay etti. Böyle bir kabalığa tahammül edemediği için sessizce kalktı ve gitti. Yakında Alice kendini harika bir bahçede buldu. Kağıt oynamaya benzeyen bahçıvanları fark etti. Beyaz gülleri kırmızıya boyadılar. Kız buna çok şaşırdı. Kraliçelerinin kırmızı gülleri sevdiğini ve sadece beyazların büyüdüğünü öğrendi. Kraliçe hizmetçilerini en ufak bir suçtan idam etti. Bahçıvanlar, şu anda kurabiyeleri çalan hizmetçiyi yargıladığını söylediler. Alice çok ilgilendi ve mahkemeye gitti. Orada Mart tavşanı ve çılgın şapkacının ifade verdiğini gördü. Bitirdiklerinde kraliçe aniden Alice'yi sorgulanması için çağırdı. Kız hiçbir şey bilmediğini söyledi ve hizmetçinin gitmesine izin vermesini emretti. Kraliçe sinirlendi ve kızı yakalamasını emretti. O anda Alice yeniden büyümeye başladığını hissetti. Kız bunların sadece kartlar olduğunu fark etti ve onlardan korkmadı. Ve tam o anda sihir ortadan kayboldu. Alice beyaz tavşanı ilk gördüğü yerde aynı açıklıkta uyandı. Etrafta tanıdık bir manzara vardı, tanıdık sesler duyuldu. Yani bu sadece bir rüyaydı diye düşündü Alice.